Bu videoda çok yönlülüğü genellikle hafife alınan, evlerde sıkça kullanılan bir malzeme olan karbonatın büyüleyici dünyasını keşfediyoruz. Birçok kişi karbonatın sadece pişirme veya koku giderme amaçlı kullanıldığını düşünür. Ancak bu mütevazı tozun mutfağın çok ötesinde sayısız sağlık faydası ve pratik kullanımı vardır. Mide ekşimesini hafifletmekten doğal bir peeling maddesi olarak kullanmaya kadar karbonat sağlığınız için hayatınızı değiştirebilir. Ayrıca inatçı lekeleri çıkarmak ve halıları tazelemek gibi çeşitli ev işlerinde de yardımcı olabilir. Bu videoda karbonatla ilgili yaygın yanlış bilgileri ortaya çıkarmanın yanı sıra belki de hiç düşünmediğiniz şaşırtıcı kullanım alanlarını da vurgulayacağız. Günlük hayatınızı kolaylaştıracak az bilinen kullanım alanlarını ve videonun sonunda bu basit malzemenin yapabileceklerine hayran kalacağınız özel bir püf noktası paylaşacağız. Bu değerli bilgileri kaçırmayın. Bilimsel adı sodyum bikarbonat olan kabartma tozu, hem yemek pişirmede hem de ev işlerinde çok yönlü bir malzeme olarak kullanılan beyaz kristal tozudur. Kimyasal formülü Na hidrojen karbon 3 olan bu bileşik sodyum, hidrojen, karbon ve oksijenden oluşur. Bu bileşik nahkolit adı verilen bir mineral formunda Kaliforniya, Colorado, Kenya ve Meksika gibi dünyanın çeşitli yerlerinde bulunan mineral yataklarından doğal olarak elde edilir. Kabartma tozu genellikle pişirme işlemlerinde kabartma maddesi olarak kullanılır. Ancak kabartma tozu ile kabartma tozu karıştırılmamalıdır. Kabartma tozu, kabartma tozu ile birlikte bir asitlendirici madde ve nem emici bir bileşen içerir, bu sayede sıvı ve ısı ile karıştırıldığında karbondioksit üretir. Bu farkları anlamak, tariflerde istenen sonuçları elde etmek ve kabartma tozunu çeşitli uygulamalarda etkili bir şekilde kullanmak için çok önemlidir. Kabartma tozu, fazla mide asidini nötralize etmeye yardımcı olan alkali özellikleri sayesinde mide ekşimesi ve hazımsızlık semptomlarını hafifletmek için güçlü bir çare. Yutulduğunda sodyum bikarbonat midedeki asit ile reaksiyona girerek rahatsızlığı hızla giderir. Basit ve etkili bir çare, yarım çay kaşığı kabartma tozunu bir bardak suya karıştırıp yavaşça içmektir. Bu karışım mide ekşimesine bağlı yanma hissini hafifletmeye yardımcı olabilir. Bu çare sadece hazırlaması kolay olmakla kalmaz, aynı zamanda pahalı olabilen ve bazı kişilerin kaçınmayı tercih ettiği ek bileşenler içerebilen ticari antasitlere kıyasla oldukça uygun maliyetlidir. Kabartma tozu tercih ederek bütçenizi zorlamadan rahatlama sağlayabilirsiniz. Ancak bu çareyi ölçülü kullanmak ve semptomlar devam ederse bir sağlık uzmanına danışmak, sindirim sağlığınızı dengeli bir şekilde yönetmek için çok önemlidir.
Kabartma tozu antibakteriyel özellikleri sayesinde ağız sağlığı ve hijyeni için sayısız fayda sağlar. Bu özellikleri kabartma tozunu birçok diş macunu formülasyonunda etkili bir bileşen haline getirir ve diş çürümelerine ve diş eti hastalıklarına yol açabilecek zararlı bakterilerle savaşmaya yardımcı olur. Ayrıca kabartma tozu hafif bir aşındırıcı görevi görerek dişlerdeki plak ve yüzey lekelerinin giderilmesine yardımcı olur. Basit bir ağız gargarası için yarım çay kaşığı kabartma tozunu bir bardak ılık suya bir tutam tuzla karıştırın. Bu çözeltiyi ağızda çalkalamak nefesinizi tazeler ve ağız hijyenini destekler. Ayrıca karbonat ağız yaralarını ve aftları yatıştırmada etkili olduğu bilinir, rahatsızlığı giderir ve iyileşmeyi destekler. Doğal özellikleri ağız sağlığını korumak için güvenli ve erişilebilir bir seçenek olmasını sağlar ve bireylerin diş bakım rutinlerini geliştirmek için bu yaygın ev malzemesinin gücünden yararlanmalarını sağlar. Karbonat, cilt bakımında çok yönlü bir bileşendir ve çeşitli cilt tahrişlerine yatıştırıcı bir rahatlama sağlar. Alkali yapısı ciltteki asitliği nötralize etmeye yardımcı olur ve böcek ısırıklarının neden olduğu kaşıntıyı hafifletmede etkilidir. Su ile bir macun haline getirip etkilenen bölgeye sürmek rahatsızlığı hızlı bir şekilde giderir ve iltihabı azaltır. Ayrıca kabartma tozu nazik bir peeling görevi görür, dirsek ve diz gibi pürüzlü bölgelerdeki ölü deri hücrelerini etkili bir şekilde temizler ve cilde pürüzsüz ve genç bir görünüm kazandırır. Hafif aşındırıcı özelliği tahrişe neden olmadan düzenli kullanım için uygundur. Ayrıca kabartma tozu mantar önleyici özelliklere sahiptir. Bu da ayak mantarı veya saçkıran gibi cilt enfeksiyonlarının tedavisinde faydalıdır. Etkilenen bölgeye kabartma tozu macunu sürerek mantar oluşumunu önleyebilir ve iyileşmeyi hızlandırabilirsiniz. Genel olarak kabartma tozu çeşitli cilt bakımı ihtiyaçları için doğal ve etkili bir çözümdür ve çok yönlü faydalarıyla cilt bakım rutininizi zenginleştirir. Kabartma tozu öncelikle antiinflamatuar etkileri nedeniyle eklem ağrısı ve artriti hafifletmedeki potansiyel faydalarıyla dikkat çekmiştir. Araştırmalar sodyum bikarbonatın vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olabileceğini ve bunun artritle ilgili rahatsızlıkların anahtar faktörü olduğunu göstermektedir. Araştırmalar hala devam etmekte olmakla birlikte bazı bulgular kabartma tozunun düzenli tüketiminin eklem fonksiyonlarını iyileştirebileceğini ve ağrı düzeylerini azaltabileceğini göstermektedir.
Artrit hastaları için yaygın bir öneri, yarım çay kaşığı karbonatı bir bardak suya karıştırıp günde bir kez tüketmektir. Ancak karbonatı bir ilaç olarak kullanırken tıbbi gözetim önemini vurgulamak çok önemlidir. Bir sağlık uzmanına danışmak, özellikle aşırı alım sodyum seviyelerinde dengesizliğe ve diğer sağlık sorunlarına yol açabileceğinden bireylerin bunu tedavi planlarına güvenle dahil etmelerini sağlar. Genel olarak kabartma tozu rahatlama sağlayabilir ancak dikkatli ve profesyonel rehberlikle kullanılmalıdır. Kabartma tozu vücudun asit-baz dengesini korumaya yardımcı olma özelliği nedeniyle böbrek sağlığını ve işlevini desteklemede önemli bir rol oynar. Böbrekler kanı filtrelemek, toksinleri atmak ve elektrolit seviyelerini düzenlemekle sorumlu hayati organlardır. Vücut çok asidik hale geldiğinde böbreklere ek yük bindirebilir ve bu da kronik böbrek hastalığına CKD yol açabilir. Son araştırmalar sodyum bikarbonatın CKD'li bireyler için hastalığın ilerlemesini yavaşlatarak faydalı olabileceğini göstermiştir. Çalışmalar bikarbonat takviyesinin böbrek hastalığında sıklıkla görülen bir durum olan metabolik asidozu azaltmaya yardımcı olabileceğini ve böylece böbrekler üzerindeki stresi hafifletebileceğini göstermektedir. Kan dolaşımındaki fazla asidi nötralize ederek kabartma tozu böbrek fonksiyonlarını korumaya ve genel sağlığı iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ancak kabartma tozunu rejimlerine dahil etmeden önce bireylerin sağlık ihtiyaçlarına göre güvenli ve uygun kullanımını sağlamak için bir sağlık uzmanına danışmaları çok önemlidir. Kabartma tozu genellikle ağrılı idrara çıkma, sık idrara çıkma ve pelvik ağrı gibi semptomları içeren idrar yolu enfeksiyonları, İYE ile ilişkili rahatsızlığı hafifletmek için yararlı bir çare olabilir. Bu rahatsızlığa katkıda bulunan faktörlerden biri, mesaneyi ve idrar yollarını tahriş edebilen idrarın asidik yapısıdır. Sodyum bikarbonat, asitliği nötralize ederek tahrişi azaltmaya ve İYE semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Araştırmalar, sodyum bikarbonatın idrar pH'ını artırarak idrar yapma sırasında ağrı ve rahatsızlığı hafifletebileceğini göstermiştir. Bazı kişiler ev ilacı olarak sodyum bikarbonat kullanarak olumlu sonuçlar aldıklarını bildirmiş olsa da bu tedaviye dikkatle yaklaşmak önemlidir. İdrar yolu enfeksiyonunun giderilmesi için karbonat denemeden önce bir sağlık uzmanına danışmak çok önemlidir. Çünkü sağlık uzmanları kişiselleştirilmiş tavsiyelerde bulunabilir ve altta yatan enfeksiyonun doğru şekilde tedavi edilmesini sağlayabilir. Tıbbi rehberlik olmadan sadece karbonata güvenmek gerekli tedaviyi geciktirebilir ve durumu kötüleştirebilir.
Karbonat, özellikle yoğun egzersizler sırasında laktik asit birikimi üzerindeki etkileriyle egzersiz performansını ve toparlanmayı artırmada yararlı bir rol oynayabilir. Yorucu egzersizler sırasında vücut laktik asit üretir ve bu da kas yorgunluğuna ve rahatsızlığa neden olabilir. Kabartma tozunun aktif bileşeni olan bikarbonat, bu asiditeyi tamponlayarak yorgunluğu geciktirebilir ve genel performansı artırabilir. Bikarbonat yüklemesi olarak bilinen bu kavram, egzersizden önce kabartma tozu tüketerek kandaki bikarbonat seviyesini artırmayı içerir. Bu, dayanıklılığı artırabilir ve yüksek yoğunluklu aktiviteler sırasında efor algısını azaltabilir. Ayrıca kabartma tozu egzersiz sonrası dinlenme banyolarında da kullanılabilir ve ağrıyan kasları yatıştırmaya ve iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Sporcular ılık banyo suyuna kabartma tozu ekleyerek yoğun egzersizlerden sonra gevşeme ve dinlenmeyi destekleyebilir. Ancak güvenli ve etkili kullanım için egzersiz programına kabartma tozu eklemeden önce bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. Devam eden araştırmalar kabartma tozunun kanser tedavisinde özellikle tümörlerin pH düzeylerini etkileme yeteneğinin potansiyel rolünü araştırmaktadır. Kanser hücreleri genellikle asidik ortamlarda gelişir ve bu da onların büyümesini ve yayılmasını teşvik edebilir. Sodyum bikarbonat veya kabartma tozu tümör mikro ortamını alkalize etmeye yardımcı olabilir. Bu da kanser hücrelerinin çoğalmasını engelleyebilir ve belirli tedavilerin etkinliğini artırabilir. Ön araştırmalar, sodyum bikarbonatın tümör asiditesini değiştirerek kanser hücreleri için daha elverişsiz hale getirebileceğini göstermiştir. Ancak karbonatın kanseri tedavi etmediğini, daha çok kemoterapi ve radyasyon gibi geleneksel tedavilere ek bir yaklaşım olarak kullanılabileceğini belirtmek önemlidir. Bulgular umut verici olsa da karbonatın kanser tedavisinde etkilerini ve etkinliğini tam olarak anlamak için daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Hastalar alternatif tedavileri düşünmeden önce her zaman sağlık uzmanlarına danışmalı ve kanser tedavisine yaklaşımlarının güvenli ve kanıta dayalı olduğundan emin olmalıdır. Kabartma tozunu içten kullanırken olası sağlık risklerini önlemek için önemli güvenlik kurallarına uymak çok önemlidir. Dikkat edilmesi gereken önemli bir husus sodyum içeriğidir. Bir çay kaşığı kabartma tozu yaklaşık 1200 mg sodyum içerir ve bu hipertansiyon, kalp hastalığı veya böbrek sorunları olan kişiler için sorun oluşturabilir. Yetişkinler için genel öneri alım miktarını günde bir kez suya karıştırılmış yarım çay kaşığı ile sınırlamaktır. Çocuklar yaş ve kilolarına göre dozajın ayarlanması gerektiğinden karbonat sadece sağlık uzmanının gözetiminde kullanılmalıdır. Karbonatın olası yan etkileri arasında gaz veya şişkinlik gibi mide-bağırsak rahatsızlıkları bulunur ve aşırı tüketim ciddi bir durum olan metabolik alkalozise yol açabilir.
Ayrıca karbonat, kalp rahatsızlıkları ve idrar söktürücü ilaçlar dahil olmak üzere bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Karbonatı günlük rutininize dahil etmeden önce daima bir sağlık uzmanına danışın ve bireysel sağlık ihtiyaçlarına uygun, güvenli ve doğru kullanımını sağlayın. Bu videoda kabartma tozunun sayısız sağlık yararını ve çok yönlü kullanımlarını keşfettik, mide ekşimesini hafifletme, ağız sağlığını iyileştirme, böbrek fonksiyonlarını destekleme ve hatta egzersiz performansı ve toparlanmaya yardımcı olma rolünü vurguladık. Ayrıca cilt bakımındaki uygulamalarını ve kanser tedavisinde devam eden araştırmalarını da tartıştık. Kabartma tozunun asitliği, nötralize etme özelliği ve antibakteriyel özellikleri onu sağlık ve zindelik araçlarınız için değerli bir katkı haline getirir. Aşağıdaki yorumlarda karbonatla ilgili deneyimlerinizi ve en sevdiğiniz kullanım alanlarını paylaşmanızı öneririz. Görüşleriniz, başkalarının bu yaygın ev malzemesinden faydalanmanın yeni yollarını keşfetmesine yardımcı olabilir. Bu videoyu bilgilendirici bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece en son içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Sağlığınızı iyileştirmek için karbonat ve diğer doğal ilaçların kullanımıyla ilgili daha fazla ipucu ve püf noktası için ilgili videolarımızı keşfetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.